Bir tane video düştü önüme. Bir tane kız çocuğu ağlıyor. Anne çok akıllı annesi video çekmiş. E, şaka yapıyor. Babam benim arabamı sattı diyor. Neden? Çünkü paramız bitti işte. Sıkıştık, sattı. Kız ağlıyor, büyük kız on üç on dört yaşında, bir de küçüğü var sekiz dokuz yaşında. Kız nasıl ağlıyor? Üzülmüş cidden. Diyor ki ne, ne demek diyor, ne nasıl satar diyor. Diyor ki işte diyor ama sıkıştı, paramız yok, satması lazım. Nasıl satar diyor. O zaman diyor biz de onun diyor kendi arabasını sattın. Tamam diyor, ben de onun arabasını diyor internetten satışa çıkartacağım. Babasına öfkeleniyor. Bak bu da sosyal deneye gerek yok değerli dostlar. Siz çocuklarınıza, anlatabiliyor muyum? Bak maddi olarak anne de bunu matah bir şey gibi paylaşıyor. Yani burada çocuğun babasına öfkesi, yani para bittiği zaman çocuğa imkan sağlamadığı zaman babasının altından arabasını alıp satmayı düşünüyor bu çocuk aklıyla. Peki büyüdüğü zaman ya da daha ileriki yaşlarda bırak evinden çıktılar, Allah korusun bir şey oldu, bu çocuk annesine babasına hiç acımayacak. Hep diyoruz ya, çocuklarınıza maddesel olarak veriyorsunuz ve çocuklarınıza kendinizi saydırmıyorsunuz. Çocuklar bana yapmak zorunda. Alamadığı zaman babasının altındaki arabayı satmayı düşünüyor. Demek elinde imkan olsa gerçekten satar, kendisi biner. Yarın bir gün babasının altındaki evi satıp kendi rahat etsin yeter. Bak toplum buraya gidiyor. Bu da bir sosyal deney gibi bir şey ve en acısı ne biliyor musun? Ya bu çocuk. Sen bu çocuğu zaten bu şekle sokan sensin anne ve baba olarak. Anne bir de bunu şaka yapmış sosyal medyada paylaşıyor. Ya hanımefendi niye paylaşıyorsunuz ya? Bence bu videodan sonra biz nerede yanlış yaptık? Biz bu çocukları bu kadar konfora ve rahata alıştırarak acaba bindiğimiz dalı mı kestik? Babasına bu çocuk bu öfkeyi niye duyuyor? Babasına neden böyle bir nefret hareketinde bulunuyor diye kendinizi sorgulayıp bir silkelenmeniz gerekirken e, anne bu kafada olursa çocuğun da yani böyle olmasına şaşmıyorsun. Ama sorun şu anda çok ciddiyim yetişkinlerde. Sizler çocuklarınızı nasıl yetiştirirseniz büyüdükleri zaman o argümanlarla karşınıza çıkacak. Tamam mı? Size karşı da asla vicdanı olmayacak. Yani sen ona istediklerini sağlayamazsan senden alıp kendisi yaşayacak.